Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tavuklu tepside yemek yapacağım. Tavuklu sebzeli türlü yapacağım. Tepsi yemeği. Türlü gibi aynı olacak ama tepside olacak. Malzemelerim arkadaşlar, tuzum var, karabiberim var. Burada da sıvı yağlı az bir şey su, salçam var. Burada kimyonum var, pul biberim, bir de kekiğim var. Burada da doğranmış tavuk var. Yeşil biberim var, domatesim var, patatesim var, soğanım var, havuçum var. Bir de bir tane kırmızı biberim var. Domateslerim de var arkadaşlar. Şimdi bunları ben doğrayayım. Böyle de bir tepsim var. Tavuklarımın içine Bismillahirrahmanirrahim. İnce ince doğrayacağız arkadaşlar. Bu şekilde doğrayacağız. Bu şekilde doğruyoruz. Tepsinin kenarına bırakıyoruz. Patateslerimi doğradım bu şekilde. Tavuklarımı da koydum içine arkadaşlar. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Bu arada tepsimi değiştirdim. Çünkü tepsi ufak geldi bana. Malzemem çok. O yüzden tepsiyi değiştirdim. Bunları da aynı şekilde doğruyoruz. Bunun yanına da güzel bir pilav yaparsınız arkadaşlar. Bir de çorba oldu mu yeterli oluyor iftar menüsüne. Ben öyle yapacağım. Soğanını ben bol koyuyorum. Soğanı seviyorum yemeklerde. Herkes ailesine göre ayarlayabilir. Soğan sevi, ne sevdiğini daha çok koyar. Ben soğanı çok seviyorum. Çok koyuyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Herkes bir kişi abone yaparsa ondan da çok mutlu olurum. Onları da böyle koyuyorum. Şimdi biberleri doğruyoruz. Biberleri ben önceden yıkadım. Dişlerini de aldım. Video uzun sürmesin diye. Abone olursanız arkadaşlar, dediğim gibi beğenilerinizi yaparsanız, videonun da sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Bu biberler tatlı arkadaşlar. Acı biber aradım ama bulamadım. Mecbur baharatlarla tatlandıracağız. Acı biber bulamadım. Yeşil acı biber. Bunları da bu şekil koyuyoruz. Şimdi kırmızı biberi doğruyoruz. Bunu da aynı şekilde doğruyoruz. Bunu da yine böyle bırakıyoruz. Bunları da aynı şekilde doğruyoruz yine. Ufak ufak.
Çok kolay arkadaşlar. Evde ne sebzesi varsa onun içine koyabilirsiniz. Sadece patatesten de yapabilirsiniz. Patates, soğan, tavuk da yapabilirsiniz. Ama hangi sebzelerden varsa domates, biber, kırmızı biber, onları da kullanabilirsiniz tabii ki. Çok güzel bir yemek. Bunları da koyuyorum böyle. Domateslerimi de doğruyorum arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde doğruyorum. Böyle alıyorum. Bunları da böyle bırakıyorum. Bunları bunları bu tarafa alayım. Bu şekil arkadaşlar. Karabiberimi koyuyorum. Tuzumu koyuyorum. Burada da pul biberi var, kekik var, kimyon var. Bu isteğe göre koyarsınız. İsteyen koymaz, istemeyen koyar işte falan. Bu da yağ, az bir şey su koydum. Bir de salça arkadaşlar. Bunu da böyle üzerine döküyorum. Şimdi karıştırıyoruz. Hepsini birbirine katıyoruz arkadaşlar. Çok bereketli bir yemek. Aslında bu bizim aileye çok. Ama yapacak bir şey de yok. Artık.
Bol sebzeli, bol baharatlı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bunun yanına güzel bir pilav yapabilirsiniz. Güzel de bir çorba yaparsınız arkadaşlar. Çok da güzel bir menü. Fırınım açıktı. O kapandı. Güzelce karışıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Hepsi birbirini özleşsin. Bütün baharatları, yağı. Ben eldiven kullanmıyorum. E, elimle eldivensiz yaptığım zaman ellerim, yemeklerim daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Ama bütün alyanslarımı çıkarıyorum. Böyle yemekler yaptığım zaman, hamur yoğurduğum zaman çıkarıyorum hepsini. Bu şekilde düzeltiyoruz. Her tarafı aynı eşit derecede. Biz bunu iki yüz elli derecede rahat kırk dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Ama herkesin fırını farklı. Herkes de fırını kontrol etsin. Sebzeleri, patatesleri, tavuğu piştiği zaman fırını kapatsın arkadaşlar. Bu şekil. Ben bunu şimdi fırına vereyim. Arkadaşlar ben yağlı kağıt koyacaktım üzerine. Onu unutmuşum. Yağlı kağıt ıslatıyoruz. Bu şekil. Bunu da ufak gelmiş. Demek ki ölçüsü şeymiş bunun, kısa. Bu şekil fırına veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Tam kırk dakikada pişti arkadaşlar. Bakın bu şekil. Patateslerini kontrol edin arkadaşlar. Pişti mi etlerini. Pişti. Çok güzel pişti arkadaşlar. Bayağı bereketli de bir yemek oldu. Çok da güzel oldu. Yanına pilav, çorba yiyebilirsiniz. İyi bir iftar menüsü olur. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız, videolarımı da sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Çok dua ederim size. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar, hayırlı da sahurlar. Allah'a ısmarladık.